Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Zeynep, nasılsınız? Ben yarı iyiyim. Şimdiden neden soracaksınız derseniz demeyeceğim. Makyaj malzemelerim ve bakım parfümdür şeyleri göstereceğim. Bu Dali'nin saç kolonyası ama ben saçı kullanıyorum. Arkadaşlar, Beaulis'in bu maskarası var. Hatta göstereyim. Böyle. Çok güzel bir maskaradır. Beaulis'e buradan teşekkürler. Bu da Beaulis'in far paleti. Şunu kullandım daha çok. Şunu şunu kullandım. Öyle. Bu da Beaulis'in ruju. Numara yüz on sekiz. Bu parfümlerimiz. Ee, parfüm, al, parfüm alacaksanız bunu öneririm. Çok güzel kokusu var. L C Waikiki'nin arkadaşlar. Bak, gidin ve alın derim. Birkaç. Bu da pembe renkli bir parfüm. Burada make-up palet var. Fascination. Bu rujları kullandım arkadaşlar. Buradan da bunu kullandım. Şunu az bir şey, şunu kullandım. Bunlar slime için kullandığım far paletleri. Şurada da ben varım ama giremez. Merhaba. <coughs> Ha, Beaulis'in fırçası bu far paletinden gelmişti. Burada bir tane fırça var. Burada da bir bu kaldı sanırsam. Bir tane de burada fırça var. Burada iyi kapatmayan bir kapatıcı var. Ee, Farmasi'nin B B'si var. Bu da iyidir. Burada güneş kremi var. Yine blue, iki tane daha Beaulis göreceksiniz sanırım. Bu Beaulis'in fondöteni arkadaşlar uyguna.
Annem beni çağırıyor. on dakikaya geri gideceğim. Pastelin far paleti var. Şunu yüzüme kullandım. Şurada bunu lütfen yaptığım videoları. Şurada makyaj süngerleri var. Şurada fondöten var. Bitmek üzere bu. Beaulis'in şeyini kaybettim ben. Burada Alex, işte anlarsınız ya. Bu farı da slime için kullanacağım. Bunu da slime için kullanacağım. Bu da mavi. Lancome'nin. <coughs> Bu ruju slime için kullanacağım. La Fera. Bunu da belki kullanırım. Rengini sonradan sevmedim. Gratis'ten aldım. Burada far fırçası var. Arkadaşlar. Ezan okunuyor aziz Allah şefaat eylesin. Burada şey yuvarlak gösterdim ya arkadaşlar, onun fırçası. Bunu arkadaşım verdi. Normalde Beaulis'in şeyini almıştım. Böyle. Burada bir lip balm. Bu bitmiş bir ruj. Belki bunun sonunu da kullanırım. Burada rimel. Burada bir tane daha rimel. Bu bitmiş zaten. Şey istiyorum. Kaş fırçası istiyorum. Bu zaten bitmiş, çöpe gidecek. Bu bitmemiş ama bunu kı- kıyamam. Yani peki bir ruj. Neyse. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Birlikte dolduralım. Bir dahaki videoda like gelirse ona göre oje videosu atacağım. Ojelerimi göstereceğim. Çok like'ın durumuna göre en fazla ona geçsin yeterli benim için. Çünkü Zeynep YouTube'a geri dönüyor. <coughs> Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu da güneş kremi. Bu arada. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Böyle bu da tripod. Koydum şey.